Evet, Amasya'dan merhabalar. Şimdi yine kendimiz için almış olduğumuz namlusu ve gövdesi haki renkli Akdaş AX-212X Taktik Tactor modeli şöyle. Bunda kanatlı arpacık yerine biz namluya sabit arpacık istedik ki nişan alması bunda bir tık daha kolay olur diye şu şekilde bir sabit taktiksel dipçikli, yine dipçik içinde nicira yaylı argo gazlı sistem denen Benelli'nin gazlı sistemi mevcut arkadaşlar şöyle. Üzerinde Picatinny rayı mevcut. Şurada yine lazer ve sağlı sollu el feneri takmak için iki adet Picatinny ray mevcut. Şöyle. Şurada tetiği düşürdük, geri çekip şu düğmeye bastığımızda ileri düşer. Hemen dolduralım. Bu fişeklerimiz çok eski. Doldurup çıkar, doldur çıkar. Arkaları bozulmuş bile olabilir bunların. Evet, aynen bozuk fişekler. Şöyle de gösterirsem yanlış anlaşılmasın. Bunlar videolar için özel yaptırdığımız damiler ama artık kullana kullana. Bunda hızlı boşaltma özelliği diye bir özellik var. Bunu inşallah birkaç gün sonra atışa gittiğimizde göstereceğim. Mekanizmayı şöyle yarım geri doğru çekip tutup şuna bastırdığımızda, şöyle arka kısmına bastığımızda böyle bütün fişekleri alttan dökme özelliğine sahip arkadaşlar. Bunda da böyle bir özellik var. Bunu avda sıfır fişeklere daha güzel, daha düzgün göstereceğiz. Bu da böyle bir model.